Onar onar zıplamaları gereken bir parkur vardı. Ahmet Tavşan onar onar zıpladı.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Tarlaya ulaştı. Ayşe Tavşan zıpladı.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
Elif Tavşan zıpladı.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90,
100. Evet, tarlaya ulaştılar. Ahmet Kaan Tavşan sepetine 5 tane havuç ekledi.
1, 2, 3, 4, 5,
Evet. Ayşe Tavşan sepetine 4 tane havuç ekledi.
1, 2,
Elif Tavşan sepetine 4 tane havuç ekledi. Peki tavşanlar, sepetinizdeki havuçlar mı daha fazla yoksa tarlamızdaki havuçlar mı?
3,
Tarladaki havuçlar daha fazla. Peki sepetinde de mi çok var Ahmet Kaan'ın? Evet. Peki Elif Tavşan, sen havuçlarından birini Ahmet Kaan Tavşan'a versen, sepetinde kaç havuç kalır? 3. Peki Ahmet Kaan Tavşan, sen sepetinden bir havucu Ayşe Tavşan'a versen sepetinde kaç havuç kalır?
4, Ay 5, 5.
4. Peki Ayşe kaç tane var? 5. Bir daha say bakalım. Evet, 5 tane havucumuz var. Doğru. Peki Ayşe Tavşan, senin sepetinde toplam kaç tane havuç oldu? 5 tane havucumuz oldu. Artık havuçlarımızı toplamıştık. Ama Elif Tavşan o kadar çok acıkmış ki tam havucu ağzına götürecekken arkadaşları ne diyordu arkadaşları?
Dur. Dur. Dur.
Dur, ısırma dediler. Peki Elif'i neden durdurdunuz?
Çünkü yıkamadı.
Isırsaydı ne yapmadı?
Yıkamadı.
Peki biz sebze ve meyveleri yıkamadan yersek ne olur?
Karnımız ağrıyabilir.
Karnımız ağrıyabilir. Sevimli tavşanlar havuçlarını yıkamak için önce bir su aradılar. Önce sağa baktılar, sonra sola baktılar, sonra yukarıya baktılar, aşağıya baktılar. Bir de önlerine anne tavşanlara baktılar ama su yoktu. Arkalarına baktıkları zaman küçük bir göl gördüler. Zıplaya zıplaya gölün yanına gidip havuçlarını yıkadılar. Evet, foşur foşur yıkayın bakalım havuçlarını.
Hop, sepetler dopdolu. Evet. Hazır mıyız? Yıkadık mı? Evet, Ahmet Kaan'ın 3 tane havucu var. Hemen yıkayalım. Evet. Yolculuklarına devam ettiler.
Benimki de bayağı havuç çıkardı şu an.
Evlerine doğru ilerlediler. Fakat eve girebilmeleri için öncelikle takla atmaları gerek.
Yiyeceklermiş biz onları ya ondan.
Çünkü sevimli tavşanlar takla atmadan eve girmiyorlardı. Ahmet Kaan tavşan sepetini yere koydu. Taklasını attı, eve girdi. Evet. Elif tavşan sepetini koydu, taklasını attı, eve girdi. Ayşe tavşan sepetini koydu, taklasını attı, <laughs> eve girdi. Peki sevimli tavşanlar, size bir sorum var. Dışarıdan eve girdiğimiz zaman önce ne yapmamız gerek?
Elimizi yıkamak.
Peki neden yıkıyoruz ellerimizi?
Çünkü bir yerden gelince elimizi yıkamak
Ne olur ellerimizde?
pis olur.
Pislik olabilir, mikrop olabilir. Ellerimizi yıkıyoruz. Sırayla musluğun yanına ilerlediler. Ellerini yıkadılar. Evet.
Yalnız şu an ben gerçekte izlerken şu tarafı boş çekiyorum yalnız orayı izler.
Ahmet Kaan tavşan yıkadı. Sıra Ayşe tavşanda.
Nerede muslukları yangın şeyleri.
Elif tavşan da yıkadı. Tamam, yıkayabiliriz problem. Sıra yemek zamanına geldi. Fakat sevimli tavşanlar masalarda kendilerine özel tabaklara oturuyorlardı. Ahmet Kaan tavşan her zaman dikdörtgen tabağın olduğu yere otururdu. Evet. Elif tavşan her zaman kare tabağın olduğu yere otururdu. Ayşe tavşan da üçgen tabağın olduğu yere otururdu. Evet, tabaklarını bulan tavşanlar akşam yemeklerini afiyetle yediler. Tebrik ediyorum sizi. Çok güzel canlandırdınız. Evet, bravo. Şimdi annelerimizin yanına geçelim.